Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Cenab-ı Hak inşallah kendisine kulluk yürüyüşümüzü daha da güzelleştirmeyi bize nasip etsin inşallah. Adımlarımızı Resulullah'ın adımlarından ayırmamıza vesile olabilecek hiçbir sapmaya müsaade etmesin inşallah. Niyetlerimizi, dileklerimizi hep onun yolunda olma noktasında yoğunlaştırmamızı bize nasip etsin inşallah. Tabi duamız bu, çabamız da bunlar olmalı. Allah'ın yolundan ayrılmayacak azmü, cezmü, kast ile yürüyüşümüzü devam ettirmeliyiz. İnsan içinde yaşadığı dünyanın bozulmuşluğuna baktıkça yüreği sızlıyor. İnsanların Allah'a doğru değil, dünyaya doğru koştuğunu gördükçe vicdanı rahatsız ediyor insanı. İnsanların ellerinden tutabilsek keşke, onların bu kendilerini uçuruma doğru götüren yürüyüşlerine engel olmaya çalışabilsek keşke. Tabii bu keşkeleri çabaya dönüştürmek suretiyle Cenab-ı Hakk'ın bize güç vermesi temennisiyle yolumuza devam edeceğiz inşallah. Bir insanın hidayetine vesile olmak, insanlığı kurtarmak gibidir. Hani Allah ayet-i kerimede buyuruyor ya, bir insanı diriltmek, insanlığı diriltmek gibidir. Bir insanı öldürmek, insanlığı öldürmek gibidir. Dolayısıyla önce kendi şahsımızdan, nefsimizden kelimesi yerine şahsımızdan kelimesini kullanıyorum bilinçli bir şekilde. Kendimizden başlamak suretiyle kendi kurtuluşumuza vesile olacak bütün çabaları ortaya koyacağız. Sonra da etrafımızdaki insanların uçuruma doğru koşmalarını engellemek adına bedenimizi siper edeceğiz. Hani Hazreti Ebu Bekir'e atfedilen bir söz var. Keşke benim bedenim o kadar büyük olsa ki cehennemi doldursa, onun içine benden başka kimse sığacak kadar yer kalmasa demiş derler ya. Aslında bu Hazreti Ebu Bekir'in söyleyeceği söz değil. Çünkü hiçbir mümin Allah'ın azabını temenni etmez. Çünkü Allah'ın rahmetine taliptir. Dolayısıyla Allah'ın rahmetine talip olan birisinin azaba rağbet eder gibi görünmesi de doğru değildir. Bir tek bu sözün ele alınır tarafı vardır. Yani o kadar çok diğer gam ki insanların kötülüğe düşmesi onu o kadar çok rahatsız ediyor.
Etrafımızdaki insanların böyle koştururcasına Allah'tan uzaklaşan yürüyüşlerine bakınca insanın mutlaka bir şeyler yapma ihtiyacı duyması lazım. Biz sadece kendi şahsımızı, nefsimizi kurtarmak adına görevlendirilmiş insanlar değiliz. Rahmetli Necip Fazıl'ın bir dizesinde şöyle der. Durun kalabalıklar desem, kollarımı makas gibi açarak, işte bu cadde çıkmaz sokak diye haykırsam kollarımı makas gibi açarak diye bir şeyi var. Buna benzer. Yani yerine tam oturtamadım. Yani bizim Müslümanlar olarak kollarımızı şöyle açıp caddenin önüne durup durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak diye haykırmamız lazım. Çünkü sokaktaki bozulma ne kadar hızlı olursa bu bizi de o kadar kuşatıyor anlamına gelir. Ailemizi, çevremizi, çocuklarımızı, torunlarımızı hepsini kuşatıyor anlamına gelir. Başkasına gelmiş, bizde yok nasıl olsa demeyeceğiz. Bize değmeyen yılan bin yaşasın demeyeceğiz. Mutlak surette biz o yılanın bir gün bize gelip dokunacağını bileceğiz. Efendim, Araf suresinden ayetler okuyoruz. Cenab-ı Hak doksan dördüncü ayetten itibaren kendi sosyolojisinin kurallarını hatırlatıyor. Sosyoloji ne? Toplumsal davranışların analiz edildiği bilim dalı. İnsanlar şöyle şöyle olursa şöyle şöyle yapar. Kabaca. Cenab-ı Hak da diyor ki insanlar şöyle yaparsa ben şöyle yaparım. Onlar şöyle yaptıklarında da şöyle yaparım diyor. Dünya hayatında Allah'ın her şeye müdahil olduğuna iman eden bir müminin bunları bilmesi ve ona göre hayatını tanzim etmesi, düzenlemesi gerekir. Yoksa bu esasları göz önünde bulundurmadan bir hayat yaşamaya çalışırsa, biraz önce söylediğim gibi hayatın içindeki puzzle'lar, legolar neyse yerli yerine oturmaz. Hep böyle diken üstünde bir hayat yaşamak zorunda kalırız. Şimdi doksan dördüncü ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Biz bir memlekete peygamber gönderdiğimizde, bu cümleyi biz şöyle anlayacağız. Allah öyle bir hale gelmiş ki toplum onlara peygamber gönderme gereği duymuş. Yozlaşmış yani toplum. Allah kendi yolundan uzaklaşmışlar. Allah'ın yolundan uzaklaşmışlar. Onları yeni baştan hizaya getirmeyi dilemiş Allah. Onun için peygamber göndermiş. Cenab-ı Hak hiçbir zaman şöyle yapmaz. Ya şuraya bir peygamber gönderelim bakalım ne yapacaklar falan. Böyle yapmaz. Bakın bütün peygamberlerin geliş zamanlarına, zamanlama harikadır. İnsanlık artık bozulmada, yozlaşmada zirveye çıkmıştır. Cenab-ı Hak tam o noktada müdahale etmiş bir peygamber göndermek suretiyle onları yeni baştan çizgiye, insanlık çizgisine çekmek istemiştir. Dolayısıyla Bir peygamber gönderdiysek diyor Allahu Teala, demek ki yozlaşma zirvede. Peygambere ne yapmaları lazım? İnanmaları lazım. Çünkü o toplumun içinde şöyle insanlar vardır. Biz nasıl bugünkü insanlık adına bir takım kaygılara kalıyoruz diyorsak ki bu toplumun gidişi doğru değil. Bunlar Allah'a doğru değil, şeytana doğru koşuyor. Cennete değil, cehenneme koşuyor diyor isek, o günkü toplumun içinde de hakeza buna benzer düşünen insanlar ve toplumun gidişinden rahatsız olan insanlar mutlaka vardı. Ancak tabii yeterince çabayı ortaya koyuyorlar mıydı veya koymuyorlar mıydı? Bunu çok ayrıntılı bir biçimde bilmiyoruz. Sadece mesela bazı konuşmalardan çıkarım yapıyoruz ki, ha demek ki o dönemde de bu tür kaygıda olan insanlar varmış. Mesela Varaka'nın Hazreti Peygamber'e yaptığı konuşmadan böyle bir anlam çıkarıyoruz. Sana gelen diyor namusu ekberdir. Musa'ya gelenin aynısı diyor. Keşke genç olsaydım da diyor, sana yardımcı olsaydım kavmin seni memleketinden sürdüğünde diyor. Yani adam sünnetullah'ı biliyor. Peygamber gelir, tebliğini ortaya koyar. O memlekette azgınlık zirve yaptığı için insanların bir kısmı peygambere inanırlar ama otoriteyi temsil eden, yönetimi temsil edenler peygamber ve arkadaşlarını içlerinde barındırmazlar, onları sürerler. Kural buymuş yani. Ve hakikaten de hep öyle olmuş. Bakın Kur'an-ı Kerim'de anlatılan peygamberlerin kıssalarına aynı şeyi çok net bir şekilde görebilirsiniz. Demek ki kaygı var ama yeterince çaba var mı? Ona dair delil yok. Hani mesela bir takım bilgiler vasıtasıyla bazı açıklamalar yapabiliyoruz. Mesela bir Hanif, ismi şu an hatırımda değil, Kabe'ye geliyor, secdeye kapanıyor. Allah'ım diyor, sana nasıl ibadet edileceğini bilseydim ona göre ibadet ederdim diyor. Ama secdeye kapanıyor bak. Secdeye kapanma eylemini biliyor yani. Demek ki yeterince çaba yok. Allah bir peygamber göndermek istiyor. Bir de şöyle bir şey de var. Şimdi biz olayları mevziyi düşünüp sadece bölgesel değerlendirme yaparsak tam konuyu anlayamayabiliriz. Hazreti Peygamber geldi değil mi? İlk başta küçük halka kendi etrafındaki insanların bilgisi oldu. Sonra yavaş yavaş Mekke dışındaki insanlara bu haber ulaştı. Sonra Müslümanlar Habeşistan'a hicret edince haber ta Habeşistan'a kadar gitti. Sonra işte Resulullah Medine'ye hicretle beraber, onun öncesinde Medine'de oluşan toplulukla beraber Medine tarafına gitti. Taif'tekilerin haberi oldu. Arap Yarımadası'ndakilerin aşağı yukarı on üç sene süresince haberleri oldu. Ama ne yaptılar? Koşa koşa gelip tabi olmadılar.
Cenab-ı Hak da ne yapıyor? Peygamberi gönderdi. Tabi olmadılar. Önce bir darlık veriyor. Ne diyor Allah? Allah'a boyun büküp yalvarsınlar diye çeşitli sıkıntı ve zorluklara uğrattık. İtaat etsinler diye. İtaat etmediler. Çoğunluk etmedi. Bir kısmı etmiş olabilir. Tarihte bu çokça yaşanmış bir hadise. doksan beşinci ayet-i kerimede Rabbül Alemin şöyle buyuruyor. Bela ve sıkıntıları gideririz sonra. Hani İnşirah suresinde inne ma'al usri yusran fe inne ma'al usri yusra fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra. Her zorluktan sonra bir kolaylık var. Diyor ya Allah. Zorluklar ilelebet payidar değil. Bir zorluk hep iki kolaylık arasında. Ve zorluklar sürgit devamlı bir şey değil. Kolaylık veriyor. Diyelim ki iman etsinler diye o toplumu sıkıyor. Sonra bir kolaylık veriyor. Bu sefer başlıyorlar. Ya bizim geçmiş atalarımız da böyle şeyler yaşamışlar falan diyorlar. Bunu tabii iki manada yorabiliriz. Bir, zorluk esnasında da söylemiş olabilirler. Kolaylığa eriştiklerinde de söylemiş olabilirler. Mesela bir deprem oluyor, insanlar hemen hiç üstlerine alınmıyorlar. Niye Allah bizi ikaz etti demiyorlar. Deprem tabii bir olaydır diyorlar. Sel felaketi tabii bir olaydır diyorlar. İnsanlar tabii kötü yerlere evler yaptıkları için sel felaketine maruz kaldılar. Ormanları kestikleri için falan filan diye böyle yorum yapıyorlar. Ama her orman kesilen yerde, her evlerin kötü yerlere yapıldığı yerde aynı şeyler olmuyor. Bunu kimse değerlendirmiyor. Yani Allah şöyle yapmıyor. Aynı anda bütün aynı şartları barındıran bölgelerde aynı olayları yaratmıyor. Bölgesel. Sadece o bölgenin insanını ilgilendiren olaylar yaşanıyor. Bunu da sorgulamak lazım. Ha, insanlar ne diyorlarmış? Ya işte böyle zaman zaman olur falan diyorlarmış. Bu da toplumsal sonuçlardan bir tanesi. Neyin sonucu bu? Gelen peygambere iman etmek suretiyle hakikati bulmuş olmanın sonucu değil. İçinde bulundukları yanlışı sürdürmenin sonucu olarak. Yorum, kendini rahatlatma cümleleri kuruyorlar. Demek ki bu da yine toplumsal manada insanların yaşadığı sosyolojik diye ifade edilebilecek sonuçlardan bir tanesi. Ama şöyle bir şey değil bak, sosyoloji ilminin ortaya koyduğu ile bizim şu an anlattığımız şey aynı değil. Sosyoloji ilmi insanların dahli olmadan gerçekleşen olayları Allah'a bağlamaz. Bu Allah tarafından yapılmıştır ki insanlar ne yapacak bakmak adına diye değerlendirilmez.
Onlar olayları kendilerince sebep sonuç ilişkisi olarak gerçek gördükleri konulara bağlarlar. O da tabii onları yanıltır. Çünkü gerçekte Allah hep eli insanların üzerinde, yaratılmışların üzerinde. Yani elinden kastettiğimiz şey gücü, kudreti. Şimdi okuyacağımız ayet-i kerime bir başka ilahi gerçekliği ortaya koyuyor. Bakalım Allah bu insanlara üçüncü aşamada ne yapıyor? Veya ne öneriyor? Bugünkü okuyacağımız ayette de inşallah onu anlamaya çalışalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velev enne ehlel kura amenu vettekav. Eğer o şehir halkı Allah'a iman etseler ve teslim olsalar, güvenseler, Allah'ın emirlerini yerine getirme, yasaklarından kaçınma konusunda olması gereken hassasiyeti gösterseler, Allah'ı saysalar yani. Lefetahna aleyhim berekatin mines semai vel ard. Biz onların üzerine göklerin ve yerin bereketlerinin kapılarını açarız. Lefetahna, açarız. Neymiş kural? Eğer siz iman ederseniz, ittika sahibi olursanız, Allah'a kulluğunuzu hassas bir biçimde yaşamaya çalışırsanız, bunun tabii alt başlıklarını şöyle sıraladığınızda birçok şey ortaya çıkar. Toplumsal düzen buna göre oluşur ve insanlar Allah'ın bereketini iliklerine kadar hissederler. Mutluluklarını Allah onların tavan yaptırır. Şimdi insan Allah'a kul olma noktasındaki ölçüyü tutturduğunda, kıvamı tutturduğunda ve hassasiyetini artırdığında her şeyin Allah'tan olduğunu, hayrı ve şerri yaratanın Allah olduğunu bildiğinde, Allah'a kul olanlara, Allah'a tevekkül edenlere Allah'ın bereketlerini indireceğine iman ettiğinde, yaşadığı hayatın içindeki hiçbir şey ona gam değildir. Var olan en küçük şey bile onu mutlu etmek için yeter de artar bile. Niçin şu kadar yok sorusunu sormaz. Niçin başkalarında şunlar var da bende bunlar yok demez. Genelde tabii materyalist düşünen insanlar şimdi şöyle diyecekler. Ya başkaları deveyi hamuduyla götürürken biz neden bunlardan mahrum kalalım? E götür sen de götür hadi, götürebiliyorsan deveyi hamuduyla götüremezsin ki. Yahu Allah sana o fırsatı da vermemiş. Ona öyle bir fırsatı vermiş, o da haram helal demeden götürüyor. Onun da gırtlağından yakalayacak. Sen onu öyle deveyi hamuduyla götürmeyi kar mı sanıyorsun? Gırtlağından yakalayacak, ver bakalım bunun hesabını diyecek.
Tevazu sahibi olacak. Alçak gönüllü. Başkalarına karşı kibirli, enaniyet dolu tavırlarla yaklaşmayacak. Bizim insanımızın, hepimizin en büyük hastalığı ne? Egoist olmak. Kendimizden başka kimseyi beğenmiyoruz. Ben merkezli bir hayat yaşıyoruz. Ben varsam var. Yoksa benden sonrası tufan mantığıyla hayata bakıyoruz. Oysa biz bu içinde yaşadığımız dünyanın fertlerinden bir ferdiz. İçinde yaşadığımız toplumun bir parçasıyız. Biz bu toplumun içinde sağlıklı bir birey olursak toplumun tamamı sağlıklı olma noktasında bir adım atmış olur. Çünkü benden başladık. Şöyle düşünün. Şimdi şu deriniz değil mi? Bak hepsi bir renk ahengi içerisinde. Bakıyorsunuz işte ilerleyen yaş itibariyle veya yaşadığınız olayların hayatta sizde bıraktığı izler itibariyle şurada birazcık renk değişikliği olmuş. Hemen başka tür yorumlar yapıyorsunuz. Burada bir hastalık mı var acaba? Veya şöyle bir şey mi oldu acaba diye. Tıpkı toplumun fertlerinin durumu da bundan, bunun aynısıdır. Bundan farklı değildir. Herkes ahenk içerisinde, bir tanesi var zırtabozluk yapıyor. O hemen belli olur. Aile içinde herkes uyum içindedir. Bir tanesi böyle uyumsuzluk yapıyor. Aileyi tekletiyor böyle. Hemen belli olur. Onun için biz toplumun en iyi ferdi olmak zorunda olduğumuzu bileceğiz, kabul edeceğiz ve ona göre davranacağız. Efendim başkaları şöyleymiş falan filan. Biz kendi tarafımızdayız. Başkalarının tarafında değiliz. Yani başkaları bozulmuş diye biz de mi bozulalım? Başkaları kendi kendini ifsad etmiş diye biz de mi kendimizi ifsad edelim? Bizim kendimize hiç saygımız yok mu? Öncelikli olarak kendimize saygı duyacağız. Bizim tabii en büyük arızalarımızdan birisi de şu. Kendi yapmayacağımız şeyleri başkalarına söylüyoruz. Oysa söylemekten önce biz kendimiz yapmalıyız. Herkes bize baktığında bizim tavırlarımızdan söylediklerimizi anlamalı. Ne söylemek istediğimizi anlamalı. Onun için Allah ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Niçin yapmadıklarınızı, yapmayacaklarınızı söylersiniz buyuruyor. Yahudi alimleri için ete'murûnen nâse bil birri ve tensevne enfusekum buyuruyor. Kur'an'ı ifadeler bunlar. Siz insanlara iyiliği emreder de kendinizi unutur musunuz? Hayır, unutmayacağız. Ha, şimdi biz kendimizi düzelteceğiz.
Ve fedakarlığımızı da şöyle yapacağız. Hadisi Nebi'de şöyle buyurulmuyor mu? Kişi kendi nefsi için istediğini kardeşi için istemedikçe gerçekten iman etmiş olmaz. Gerçekten iman etmeyen de cennete giremez. Öyle buyuruyor ya Resulullah. Biz önce kendi şahsımız için efendim istediklerimizi hemen Rabbena hep bana diye önümüze toplamayacağız. Bakacağız etrafımıza. Onların durumu ne? Onların ihtiyacı varsa onları kendimize önceleyeceğiz. Örnek çok da örnekler bilinmediğinden ya da konunun ne denmek istediği manasında bir şey olmadığından, yani anlamama durumu olmadığından çok fazla anlatmak istemiyorum. Herkes her şeyi biliyor aslında. Önemli olan ona iman edip onu tatbik etmek. Demek ki Allah eğer iman ederseniz ve takva sahibi olursanız yerin, göğün bütün nimetlerini size yağdırır. Gözünüzün önünde durup istifade etmenize engel olan ne kadar perde varsa hepsini kaldırır sizden. Mesela bir bakıyorsunuz tarlayı ekmişsiniz. Tarla çok güzel yeşermiş. Umutlarınız da yeşeriyor onunla beraber. Ektiğiniz ürünler bir seviyeye geliyor. Yağması gereken yağmur yağmıyor. Kar yağmıyor. Bu sefer güneş sıcak tepesine biniveriyor. Bir bakıyorsunuz o ektiğiniz ve umutlandığınız şeyler sararmaya, solmaya başlıyor. Umutlarınız da soluyor. Hayalleriniz de soluyor. Ama siz Allah'a öyle bir kulluk sergilerseniz, o ekine varıp geldikçe, baktıkça ektiğiniz şeylere Allah'ın ona bir güç verdiğini, boy verdiğini, renk verdiğini, ürün verdiğini görürsünüz. Bu Allah'ın bizatihi yaptığı ve yarattığı şeydir. Ne sizin tohumunuzun çok cins olması, ne yağmurların çok yağıyor olması, ne iklim şartlarının tam onun büyümesine müsait olması ile alakalı değil. Onları da zaten Allah bu şey için vesile kılar, ayarlar ve size böyle bir sonuç verir. Demek ki Allah diyor ki bak, ey insanlar, sizi yaratan benim. Siz ekonomi denilen kendi aranızda düzenekler kurabilirsiniz, sistemler kurabilirsiniz. Sanayi diye bir takım faaliyetler yapabilirsiniz. Tarım hamleleri yapabilirsiniz. Hayvancılık yapabilirsiniz. Ama ben şap diye bir hastalık gönderirim. Gözünüzün önünde aylarca yedirip içirip semirttiğiniz o hayvanların eriyişini size gösteririm. Şap hastalığı var şu an piyasada. Yedirilen yemler geri geri gidiyor. Çünkü hayvan yiyemiyor. Yemiş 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 semirmiş, bir hastalık gelmiş geri geri gidiyor.
Neden? Çünkü Allah'a isyan ediyoruz da ondan. Bak Allah söylüyor. İman eder, ittika sahibi olursanız. Ben yerin, semanın bereketlerini size indiririm. Teslim olduk biz. Velakin kezzebu. Fakat yalanladılar. Ne yaptılar? Allah'a itaat etmediler. Allah'tan başka boyun eğdiklerine ısrarla itaat etmeye devam ettiler. Allah'ın dini denilince gocundular. Şeriat denilince gocundular. Kötü örnekleri getirdiler, getirdiler. Önlerine koydular insanların. Şeriatta şöyle falan dediler. Peki laik demokratik cumhuriyette kanunlar var değil mi? Mafya diye bir şey var biliyor musunuz siz? Kanunun takılmadığı, geçmediği insanlar ve toplum üzerinde baskı kurmak suretiyle sistemi delen insanlar var mı? O zaman laiklik ve demokrasi de iyi bir şey değil. Çünkü mafyaların oluşmasına izin veriyor. Daha sayayım mı? Bir sürü. Zengin olanlar işini yürütüyor, garibanlar yürütemiyor. O zaman laik demokratik sistem hiç iyi bir şey değil. Çünkü zengine ayrıcalık tanıyor. Ya diyebilirsiniz ki kanunlar öyle değil ama. Ya şeriatta da kanunlar öyle değil. İnsanlar sanki Türkiye Cumhuriyeti'nde şeriat uygulanıyor da o uygulamanın sonucu kötü kötü şeyler ortaya çıkmış da bundan dolayı insanlara şeriatı kötü gösteriyor. Yahu siz şeriat denilen şeyi bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırdınız. Şimdi nasıl şeriatı suçlayabilirsiniz? Öncesine dair bilgileriniz var mı? Ne buyurdu Allah? Velakin kezzebu fe ahaznahum bima kanu yeksibun. O yaptıkları işler sebebiyle, kötülükler sebebiyle onları yakalayıverdik. Cezalandırdık diyor Allah. Bu da kural bak. Şimdi peygamber gönderdi, iman etmediler. Sonra peygamberin muhataplarını bir darlık, kıtlık, zorluk onlardan geçirdi. Yine iman etmediler. Sonra bolluk verdi Allah. Dediler ki ya bu insanlar arasında olan bir şey dediler. Normal bu dediler. Allah diyor ki bak, eğer siz iman eder, ittika ederseniz ben size dünyanın bütün nimetlerini veririm. Dünyada size cenneti yaşatırım diyor yani. Fakat insanoğlu ne yapıyor? İnanmıyor. İnanmadığı için de ne oluyor? Allah onları yakalayıveriyor. Cezalandırıyor. Efendim Araf suresi doksan altıncı ayeti okuduk. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.